E hadi abim, dükkanın önünü kapatma.
Selamünaleyküm, kitapsız Rıza.
Oo, aleykümselam Kanca abi, hoş geldin.
Ne haber Rıza?
Eyvallah abi.
Çocuklara kitap almaya geldik.
Ne vereyim abime?
Şöyle dünya klasiklerinden ortaya karışık bir şey yap.
Hemen abim yapayım sana. Ömer Seyfettin koyayım abi. Shakespeare'den Othello. Dostoyevski de koydum abi. Abi, Goethe de koyayım mı?
Oğlum Dostoyevski koyarken sormuyorsun da Goethe koyarken mi soruyorsun?
Ulan satıyorsun bari oku be Rıza.
Okuyorum zaten abi ya.
Ne okuyorsun sen? Sanat kitabı mı?
Nereden bildin abi? Resimli Kama Sutra sanatı. Sonunu çok merak ediyorum.
Oğlum sonunu merak etme. Sonunda milyonlarca çocuğun katili adam çıkıyor.
Ya aşk olsun Kanca abi ya. Niye spoiler veriyorsun? Sonunu çok merak ediyordum zaten. Ya al ya al. Para da istemiyorum senden, al kitapları.
İyi bari bizi Kama Sutra'ya getirmedin.
Hadi görüşürüz.